İşte Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, işte İslam dini. Hakiki bir iman için Hz. Adem aleyhisselam'dan kıyamet kopuncaya kadar gelecek olan bütün insanların Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıması ve tasdik etmesi şarttır. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu alemlerin yaratılış gayesidir. Bir hadisi kutsi'de Yüce Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Hz. Adem aleyhisselam arşta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu gördü. İlk yaratılan insan Hz. Adem aleyhisselam arşta gördüğü nurun mahiyetini sual ettiğinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurdu ki, bu nur gökte Ahmet, yerde Muhammed denilen zürriyetinden bir peygamberin nurudur. O olmasaydı seni de yer ve gökleri de yaratmazdım. Yüce Allah'ın kelamıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderildi. Ey Muhammed! Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya Suresi 107. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah peygamberlerden şöyle söz almıştı. Andolsun ki size kitap ve hikmet verdim. Sonra yanınızda bulunan kitapları doğrulayıcı bir peygamber geldiğinde ona muhakkak inanacak ve ona yardım edeceksiniz. Bunu kabul ettiniz mi? Ve bu hususta ağır ahdimi üzerinize aldınız mı? Demişti. Onlar kabul ettik dediler. Allah da dedi ki, öyleyse şahit olun, ben de sizinle beraber şahit olanlardanım. Ali İmran Suresi 81. Her ümmetten peygamberlerini birer şahit getirdiğimiz ve seni de onların üzerine bir şahit yaptığımız zaman bakalım kafirlerin hali ne olacak? Nisa Suresi 41. Yüce Rabbimizin bu mübarek ayet-i kerimelerde bahsettiği şahsiyet Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, o bütün kitapları doğrulayıcı bir peygamberdir. Bütün peygamberleri doğrulayıcı bir peygamberdir. Bütün peygamberler ve ümmetleri ona iman etmek zorundadır. Eğer o sallallahu aleyhi ve sellem kendi zamanlarında zuhur edecek olsaydı ona yardım etmek zorundaydılar. Yüce Allah Celle Celaluhu bu akdi bütün peygamberleriyle 124 bin peygamberiyle ezelde yapmış ve onlardan söz almıştır. Bütün peygamberler bu akdi kabul etmişlerdir.
Yüce Allah Celle Celaluhu bütün peygamberlerle beraber bu akde şahit olduğunu bildirmiştir. Gelen her peygamber ümmetine ahir zaman peygamberi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mutlaka bahsetmiş ve ona inanmayı ve eğer aralarında zuhur edecek olursa ona yardım etmeyi imanın şartı koşmuşlardır. Bütün semavi kitaplar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmiş ve onun geleceğini müjdelemiştir. Mahşer gününde bütün peygamberler ümmetlerine bir şahit olarak getirilip ümmetleri de onları reddettiklerinde bütün peygamberlerin şahidi olarak da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahit olarak getirilecek ve onların vazifelerini yaptıklarına biz ümmeti ile birlikte şahitlik edecektir. Elhamdülillah. O sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Enbiya, yani bütün peygamberlerin mührü olan son peygamberdir sallallahu aleyhi ve sellem. Mühür olması onun gelmesiyle bir zarfın mühürlenip kapatıldığı gibi peygamberlik müessesesinin son bulacağını ifade etmek içindir. Bütün peygamberler vazifelerini vekaleten yapmışlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise asaleten yapmış ve yapmaktadır. Bütün peygamberlerdeki onun mübarek nuru en son olarak ona geçerek o nur asıl sahibine ulaşmıştır. Nübüvvet makamına gelen bütün peygamberler vazifelerini vekaleten yapmışlar ve o yüce makamı asaleten yapacak olan asıl sahibi Hz. Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem tevdi etmişlerdir. Hz. Adem aleyhisselam ve diğer bütün peygamberler onun değerini işittiğinde onun ümmetinden olmayı arzu etmişlerdir. Hz. İsa aleyhisselam onun ayakkabısının bağını bağlama şerefine nail olmayı istemiştir. Bu Barnabas İncil'inde apaçık ifade edilmiştir. Hz. İsa aleyhisselam onun müjdeleyicisi olarak gönderildiğini bildirmiş ve ben gideyim ki alemlerin efendisi gelsin demiştir. Hz. İsa aleyhisselam onun ümmetinden olmak için dua etmiş ve duası kabul olmuştur. Ahir zamanda nuzul ettiğinde onun ümmeti olma şerefine nail olacaktır. Hz. İsa aleyhisselam mahşer gününde diğer peygamberlere karşı ben de sizin gibi peygamber oldum ama ben aynı zamanda Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olmakla da şereflendim diyerek övünecektir.
Şu asla unutulmamalıdır ki gönderilen her peygamber tevhid inancını bildiren, adı İslam ve mensubunun da Müslüman olarak adlandırıldığı tek dini tebliğ etmişlerdir. Bugün tahrif ve tahrip edilmiş halleriyle mevcut olan Tevrat, Zebur, İncil adlı kitaplar ve suhuflar hak olup Yüce Allah tarafından gönderilmişlerdir. Bugünkü sapkın fikirlerle, inançlarla ve olaylarla dolu olan bu semavi kitaplara inanmak küfürdür. Asıllarına iman etmek ise imanın şartlarındandır. Bu açıdan Hz. Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen tek bir din vardır. O da İslam'dır. Mensupları da Müslümandır. Öyleyse Yahudilik, Hristiyanlık diye bir din yoktur. Ezelden ebede Yüce Allah Celle Celaluhu indinde tek hak din İslam'dır. Bu hakikati Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle bildiriyor. Allah nezdinde hak din İslam'dır. Ali İmran Suresi 19. Allah uğrunda hakkıyla cihad edin. O sizi seçti ve dinde üzerinize hiçbir güçlük yüklemedi. Babanız İbrahim'in dinine uyun. Allah sizi hem daha önce hem de bu Kur'an'da Müslüman diye isimlendirdi ki peygamber size şahit ve örnek olsun, siz de insanlara şahit ve örnek olasınız. Artık namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. O sizin sahibinizdir. O ne güzel sahip, ne güzel yardımcıdır. Hac Suresi 78. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının ve siz ancak Müslümanlar olarak ölün. Ali İmran Suresi 102. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Ali İmran Suresi 85. İşte hakikat budur, gerisi safsata ve masaldır. Bu hakikate tabi olan bahtiyarlara müjdeler olsun.